Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Künyelenme meselesini anlatır mısınız diye bir soru var. Arkadaşlar biliyorsunuz sofiliğe girmek için Kur'an'da yazmayan bazı şartlar vardır. Sofi olmanız için belli başlı şartları yerine getirmeniz lazım. Ama bunların hiçbiri Kur'an'da yazmaz. Sofilerin kendi kendine ihdas ettiği bazı şeylerdir. Sofilere hastır. Sırf bu yüzden şöyle yoldan geçen adamları seyredin, dersiniz ki şu adam sofidir. Böyle parmakla gösterirsiniz. Kendi kendini belli eder. Ya da sizi biri konuşsun, işte kurban kelimesini sık kullanması, sürekli falan hazret filan hazret demesi. Bunlardan böyle bazı donelerden dolayı onunla konuştuğunuzda hemen anlarsınız ki bu sofidir. Bu yazılı olmayan bir kanun gibi bir şeydir. İşte arkadaşlar kendine tevhid ehli diyen, kendine selefi diyen, oysa ki lügat tanımlamaları dışında selefle, Kur'an'la, sünnetle hiçbir alakası olmayan müşriklere göre de İslam'a girdiğinizde, tağutu reddettiğinizde direkt Ebu filan diye bir isim almanız lazım. Ya da direkt kendinize kendi öz isminizden başka bir normal isim vermeniz lazım. Bu da yazılı olmayan bir selefilik şartı gibi bir şey olmuş. Daha doğrusu telefilik şartı gibi bir şey olmuş diyelim. Bu güzel kelimeyi kirletmeyelim. Böyle bir şart olmuş. Arkadaşlar bu meseleye Kur'an ve sünnet nazarından baktığımızda şunu görüyoruz. Allah Azze ve Celle insanlara isimleriyle zikretmiştir. Mesela Resulullah'a Allah Kur'an'ında Ebu'l Kasım dememiştir. Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Muhammed demiştir değil mi? Ya da Allah Kur'an'da Resulullah dışında hangi sahabenin ismini zikretmiştir? Zeyd değil mi? Allah Zeyd'e Zeyd demiştir değil mi? Kur'an'da. Ebu filan Ebu falan dememiştir. Kendi ismiyle zikretmiştir. Ama arkadaşlar Allah Azze ve Celle zalimlere künyesiyle hitap etmiş. Mesela Ebu Leheb kelimesini Kur'an'da geçirmiş. Mesela Firavun'un ismi biliyorsunuz Firavun bir sıfattır arkadaşlar. Firavun'un gerçek ismi Firavun değil. Onların kendi isimleri var. Mesela Amon gibi, işte Ramses gibi falan filan kendilerine özel isimleri var. Firavun bir sıfattır. Mısır'ı yöneten kişiye verilen isim. Mesela Habeşistan'ı yöneten kişiye verilen isim Necaşi'dir. Mesela işte Roma'yı yöneten kişiye verilen isim imparatordur gibi. İşte arkadaşlar Allah Firavun'a Firavun diye Firavun künyesiyle hitap etmiştir. Yani Kur'an'da böyle farklı farklı örnekler bulabilirsiniz. Görüldüğü üzere Allah Azze ve Celle'nin böyle künyelenin diye bir emri yok. Hatta Peygamberimizin tam tersi yönünde sözü var. Peygamberimiz diyor ki benim künyemle künyelenmeyin. Yani arkadaşlar kod isim almak, Ebu falan Ebu filan diye isim almak böyle kati net bir sünnet olsaydı Peygamberimiz kendisinin yaptığını, yapılmasını sünnetinde emrediyor ya. Benim namaz kıldığım gibi namaz kılın diyor mesela, değil mi? Allah diyor Muhammed size neyi verirse alın, neyden sakındırırsa uzak durun diyor değil mi ayette? Peygamber diyor ki benim künyemle künyelenmeyin diyor. Bu yüzden sahabelerin Ebu'l Kasım ismiyle künyelenmesi yasaktır. Eğer bu kati bir sünnet olsaydı o zaman hepimiz bu sünneti yerine getirir ve kendi kendimize Ebu'l Kasım diye isimler verirdik. Ama Peygamberimiz asla onlara bunu emretmemiş. Benim künyemle künyelenmeyin demiştir. Benim kıldığım gibi namaz kılın diyen bir peygamber. Benim yaptığım şeyleri yapın diyen bir peygamber. Allah'ın Muhammed size neyi veriyorsa onu yapın, neyden sakındırıyorsa uzak durun dediği peygamberimiz benim künyemle künyelenmeyin diyor.
Yani arkadaşlar biz görüyoruz ki künyelenmek bir Arap kültürüdür, bir Arap örfüdür. Arapların kendi kültürlerinde, kendi törelerinde var olan bir şeydir. Allah'ın emri veya peygamberimizin emri değildir. Dolayısıyla böyle bir şart, böyle bir zorunluluk yoktur. Mesela sahabe içerisinde de Arap olmayan sahabelere kendi isimlerine hitap etmişler değil mi? Mesela Suheyb-i Rumi'ye Suheyb demişler. Bilal-i Habeşi'ye Bilal demişler. Selman-ı Farisi'ye Selman demişler. Yani Arap olmayan sahabeler Ebu filan Ebu filan diye künyelenmemiş. Aynı şekilde peygamberimizin ashabı içerisinde de birçok kişi künyelenmemiş. Mesela Ali, Hazreti Ali diye biliyoruz. Mesela Hamza, Hazreti Hamza diye biliyoruz. Mesela Ömer, mesela Osman. Bunların hiçbiri künye almamış. Ha, künye alan sahabeler yok mu? Var. Mesela Ebu Bekir, mesela Ebu Zer. Böyle sahabeler de var. Ancak arkadaşlar künyelenmenin emir olmadığını buradan anlıyoruz ki birçok sahabeler normal kendi isimlerini kullanmışlar. Yani arkadaşlar Kur'an ve sünnette böyle bir şart yoktur. Adam kendi ismi mesela diyelim, örnek verelim, Bardak'tır mesela, kendine diyor ki Ebu Kağıt. Ya da işte adamın ismi Ahmet'tir, kendine diyor ki işte Ebu Mehmet falan. Böyle şeyler söylüyorlar ve sorduğun zaman da kızıyorlar. Ne demek ya, bu peygamberin sünnetidir ya, sen münafık mısın falan filan diye böyle şiddetli bir şekilde kızıyorlar. Yani Allah bunlara hidayet etsin. Sosyal medyada böyle bir adam görürseniz ya da hayatınızda böyle Ebu filanlı Ebu filanlı birini görürseniz derhal o kişiden kaçın. O kişi akidesi bozuk biridir. Çünkü size bunu dayatan bir adam Kur'an ve sünnette olmayan bir şeyi size dayatıyordur. Bu adamın bu dayatması bidat üzere bir dayatmadır ve size bidatı dayatan bir adam daha ne şirkleri ne küfürleri dayatır. O yüzden böyle bir adam gördünüz mü direkt kaçın arkadaşlar, direkt. Direkt ondan uzak durun. Dediğimiz gibi Allah Azze ve Celle Kur'an'ında Ebu Leheb'e Ebu Leheb demiş ama Resulullah'a Muhammed demiş. Ama Zeyd'e Zeyd demiş. Firavun'a da Firavun demiş. Onun kendi künyesiyle ona hitap etmiş. O yüzden çok önemli değil yani arkadaşlar. Aynı şekilde Peygamberimiz benim künyemle künyelenmeyin diyor. Eğer bu misvak kullanmak gibi ya da ne bileyim işte namaz gibi diğer sünnet amellerindeki gibi kati bir sünnet olsaydı Peygamberimiz kendi künyesiyle künyelenme sünnetini hepimize emrederdi. Dolayısıyla bu bir Arap örfü ki, Arapların bir örfü ki Peygamberimiz ben tanınmak için Ebu'l Kasım'ı kullanıyorum, başkaları kullanmasın demiştir. Yani sünnet olmadığının en büyük delili de buradandır arkadaşlar. Yani buna kati bir sünnet diyemeyiz. Çok çok buna diyeceğimiz nedir arkadaşlar? Örfi bir sünnettir demeliyiz. Yani Arap kültürüdür ya da ya örfi sünnet deriz ya da Arap kültürü deriz. Yani çok önemli bir şey değil arkadaşlar. Bunu böyle dinin aslındanmış gibi gösteren insanlar boş beleş insanlardır. Gerçek dışı olan ve toplumumuzun kendi kültürüne de aykırı olan bir fiil olmuş olur. Bizim Türkiye toplumunda, işte Kürt toplumunda, Türk toplumunda, Arap toplumunda, Laz toplumunda, Çerkes toplumunda Ebu filan Ebu falan çok sırıtıyor. Çok sırıttığı için direkt insanların aklına terör örgütleri geliyor. O yüzden böyle şeylerden elinizden geldiğince kaçının inşallah değerli arkadaşlar. Bu konu kısaca böyledir. En doğrusunu Allah bilir.